Merhaba, kanalımıza hoş geldiniz. Bugün Saklıkent Kanyonu'nu keşfediyoruz. Girişten önce aracınızı beş lira gibi bir ücretle otoparka bırakabilirsiniz. Yine kanyona girmeden önce altınızdan akan suyun üzerinde yemek yiyip dinlenebileceğiniz çok güzel yerler var. Yaklaşık iki yüz metre kadar kayalara yapılmış tahta patikada kaynağa ulaşıyorsunuz ve sonrasında bir kilometre kadar daha yürüyebileceksiniz. Muhtemeldir mevsimden inanılmaz bir kalabalık var. Genç, yaşlı, kadın, erkek, çocuk herkes orada. Ara sıra güzel fotoğraf çekebileceğiniz boşluklar da yapılmış tahta patikada. İçeride de ihtiyaçlarınız için kafeterya ve masalar mevcut. Müze kart geçmiyor, bilginiz olsun. Kişi başı sekiz lira gibi bir rakamla kanyona girebiliyorsunuz. Ayakkabım yok derseniz orada bulabilir, hatta beş liraya kiralayabilirsiniz bile. Sular kayaların dibinden çıkıyor ve kanyona ulaşabilmek için o şiddetle akan buz gibi suya girmek mecburiyetindesiniz. Rahat geçebilmeniz için halat gerilmiş. Ayaklarınız sağlam bassın yere. Dizinize kadar hızla güçlü akan suya birkaç dakika dayandığınız anda bambaşka bir macera sizi bekliyor. Özellikle Temmuz-Ağustos aylarında kırk derece sıcakta kayalardan gürül gürül çıkan suya girdiğinizde ne demek istediğimizi anlayacaksınız. Buz, resmen buz ve ayaklarınızın sızladığını hissedeceksiniz. Müthiş bir duygu. Uzun süre suyun kaynağında kalmanın pek de mümkün olmadığını siz de göreceksiniz.
Aman ben öyle dağ taş gezemem, suya ayaklarım değmesin falan diyorsanız uzak durun, size göre bir yer değil burası. Lastik ayakkabı ve kimi yerde belinize kadar gelen suya girmek için mayo ya da şort almanızda da fayda var. Islanırsam üşütürüm diyenler yanlarına yedek kıyafet almayı da unutmasınlar. Her ihtimale karşı yukarıdan düşecek taşlar veya yere düşme olasılığınız için başınızı koruyabilmek adına baret takmanızda fayda olacaktır. Çocuklar için çok eğlenceli gibi düşünseniz de kontrol etmek oldukça zor. Bu konuda özellikle özen göstermeniz gerekiyor. Çok küçük çocuklar için zor olabilir. Kanyon, Antalya-Muğla sınırını belirleyen Eşen Çayı'nın kolu olan Karaçay'ın oluşturduğu kanyondur. Yaklaşık olarak Fethiye'ye elli kilometre, Kaş'a altmış kilometre uzaklıkta Seydikemer yakınlarındadır. Kanyon on sekiz kilometre uzunlukta iki yüz metre yüksekliği bulan sarp kayalar içerisinde. Kimi yerde genişliği iki metreye kadar düşebiliyor. Çoğunlukla suyun içinde taşların üzerinde yürüyorsunuz. Bazen su belinize kadar gelebiliyor.
İlerledikçe su ve kil sayesinde çamur banyosu da mümkün. Bu nedenle yanınızda mutlaka su geçirmez bir çanta olmalı ki kamera, telefon gibi şeyleri korumanız mümkün olsun. Söylenen bilgilere göre kanyon bölgede çobanlık yapan biri tarafından bulunmuş. bin dokuz yüz seksen dokuz yılında ziyarete açılmış ve bin dokuz yüz doksan altı yılından bu yana da milli park statüsünde. Kanyonun içerisinde on altı mağara keşfedilmiş ve üç bin yıl öncesinde insanların burada yaşadığı görülmüş. Fethiye, Kaş bölgesi ziyareti yapıyorsanız buraya mutlaka uğrayın. İçinde ağzınız açık kalacak güzellikte bir doğa harikası sizi bekliyor. Bu kayalıklar içerisinde ne kadar ufacık kaldığımızı siz de hissedeceksiniz. Tedbirli gelirseniz bir kilometre süren bu yürüyüş çok iyi gelecektir size.
Kanalımıza abone olmayı unutmayın.